Sevgili yengeçler ve yükselen yengeçler, bu hafta dolunayı on ikinci evinizde deneyimleyeceğiniz için aslında çok da olaylar sizin kontrolünüzde değil. Aslında daha çok akıştasınız. Birazcık böyle zihniniz çok aktif olabilir. Size ait olmayan düşünceler sizi ele geçirebilir. El alem ne der düşünceleriniz söz konusu olabilir. Eğer bunlardan sıyrılırsanız aslında şifalanabileceğiniz de bir haftanın içinden geçiyorsunuz. Odaklandığınız noktalar daha çok çalışma ortamınız, evcil hayvanlarla ilgili konularınız gündeme gelebilir. Buralara birazcık enerji sarf etme durumunuz söz konusu olabilir. Günlük rutin işlere koşturuyorsunuz, ailenin bütün faturalarını siz ödüyorsunuz gibi göstergelerimiz mevcut. Gökyüzünde hem yurt dışı hem aşk hem de kendinizle ilgili alanda çok destekleyici bir su üçgeni gerçekleşiyor. Dolayısıyla bu alanlardan yana oldukça şanslı bir sürecin içinden geçiyorsunuz. Eğitimde başarılı olabilirsiniz. Yurt dışı seyahatler söz konusu olabilir. Aşk ve çocukla ilgili konularda şanslısınız. Kendinizi geliştirmek istiyorsanız bu alanlarda da oldukça güzel enerjilere sahipsiniz. Evli yükselen yengeçlerimin evlilikleriyle ilgili sıkıntıları varsa yedinci evlerinin yöneticisi retroydu. Bu hafta itibariyle düzeliyor ve ilişkilerle ilgili problemlerin de artık çözülebileceği bir sürece giriyorsunuz. Sadece eşinize karşı bakış açınızı birazcık daha hoşgörülü hale getirmeniz gerekiyor. Onun dışında bir derdimiz, sıkıntımız yok. Çok dolunaydan etkilenmeyeceksiniz. Böyle birazcık daha rüyalarınız aktif olabilir. Biraz böyle papatya çaylarınızı için öyle uyuyun, kabus görmeyin annem. Çünkü o zihin fıldır fıldır çalışıyor sizde.